Öncelikle Küçükçekmece'mizde ve Başakşehir'de, Arnavutköy'de yaşanan sel felaketinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Büyük geçmiş olsun. Milliyetçi Hareket Partisi olarak Küçükçekmece ilçemizdeki Ayamama Deresi'nin birçok taşkınlıklara ve afetlere yol açtığını biliyoruz. Burada Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Grup Başkan Vekilimizin ve meclis üyelerimizin yaklaşık üç buçuk yıl önce vermiş oldukları önergeye istinaden buradaki yetkili belediyeler hep bir sorumluluktan kaçarak topu taca atmanın derdine düşmüşlerdir. Biz burada şunu istiyoruz. Sayın Küçükçekmece Belediye Başkanımıza ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'na buraya Küçükçekmece'ye sahip çıkmalarını ve Küçükçekmece'deki bu sorumluluktan kaçmamalarını istiyoruz. Burada canlar yaşıyor, burada insanlar yaşıyor. Dolayısıyla bu insanların yaralarına merhem olabilmek adına alınması gereken her ne tedbir varsa bugünden itibaren acilen alınması gerekiyor. Biz bu konunun Milliyetçi Hareket Partisi olarak takipçisi olacağız. Tekraren geçmiş olsun. Malum yaklaşık